Evet arkadaşlar, bugün sizinle Earth on Die oynuyoruz. Yani zombi şehrinden kaçış oynuyoruz. Ee, evet. üç yüz yirmi sekizinci gündeyiz. Ben YouTube kanalını açmadan önce başlamıştım buna. Evet, bakın böyle biraz yavaş gidiyor nedense araç. Evet, tamam. Oyun kasmış. Evet arkadaşlar, böyle zombiler var. Böyle çeşit çeşit. Mesela bazıları araba süsü olarak camımıza falan takılıyor. Ben bu arabayı geri, ay, geliştirdim. Aile, ailemize katılmak için abone olup bildirimleri açıp like atabilirsiniz. Ve yorum yapmanızı da çok isterim. Fikirleriniz çok önemli. Mesela başka oyunlar önerebilirsiniz. Ya, oyun uzun zamandır oynamıyorum da. O yüzden biraz böyle. Evet arkadaşlar. Yani böyle yorum yaparsanız, fikirlerinizi açığa koyarsanız sevinirim. Ha, bakın mesela farklı bir oyun isterseniz falan. Ha, bir de abone olup zil tuşunu açmanızı çok isterim. elli abone olduğumuzda yani Roblox videosu çekeceğim. Yani pek mümkün gözükmüyor ama. Evet arkadaşlar. Mesela ne yükseltebiliriz? Ben tekerleği yükselteceğim. Daha güzel bir tekerleğimiz oldu. Mesela ne yükselteyim? Motoru yükselteyim. Evet, başka bir şey de kalmadı. Acaba ha yakıt fulldü ya. Evet evet yakıt fulldü. Evet arkadaşlar, bakın böyle oyun kasmadığı zaman çok hızlı. Bir de bunun farklısı çıkıyor arkadaşlar. Yani Earth on D bir var. O, ben şu an ikincisini oynuyorum. Birincisini oynamamı istiyorsanız bu videoya yirmi beş like istiyorum. Ha yirmi beş, bu videoya yirmi beş like gelirse e, bunun birincisini oynayacağım arkadaşlar. yirmi beş like gelirse. Bu ne lan, bayağı kıtlıktan çıkmış benimki. Hatta kıtlıktan çıkmamış. Şu an kıtlıkta.
Arkadaşlar ağaçlar falan kırmak mesela göstereyim birazdan. Bir yerde duruyorum gö görün diye. Bakın arkadaşlar mesela şurada var. Sonra yine şurada var. Dik var dediğim yerlerde videoyu durdurup izleyin. Mesela şu, şu arkada bayağı var arkadaşlar. Bak şurada çalılar var aşağıda. Bakın şurada da var, var. Evet arkadaşlar geçmişiz. Ne yükselteyim yorumlara yazın arkadaşlar. En çok ne istiyorsanız. Mesela bir dahaki arabada neyi yükselteyim ilk olarak? Benzin yükselteceğim de. Ama yine de mesela ne yükselteyim arkadaşlar? Bir bakayım belki. Arkadaşlar bence motor yükselteyim. E, motor da bayağı pahalıymış ya. üç yüz otuzuncu gündeyiz. otuz altı gün sonra bir yıl dolacak arkadaşlar. üç yüz, üç yüz altı, e, otuz beş gün. üç yüz altmış beş gün sonra. Tam bir yıl boyunca. Bir yıl boyunca bu zombilerden kaçtık arkadaşlar. Bakın arkadaşlar mesela çat çat çat. Şu önündeki testere bunları kesmemize işe yarıyor. Mesela bakın araba susu bana bir tutunsun. Ha, öldü hemen. Bakın havada kestim zombiyi. Şu yukarıdaki e, şu arkadaki zımbırtı uçmamızı sağlıyor arkadaşlar. Ama onun da enerjisi var tabi. Bir tek enerjisi olmayan zırh, tekerlek, e, bir de testere. Bakın şu e, sol köşede de e, yok sağ köşede de mermi var ama mermiler bitmiş. Cephane tükenmiş yani. Evet arkadaşlar. Ömer Salih Sport kanalında abone olmanızı isterim kuzenime.
Evet arkadaşlar, bir sürü ölü ağaç var. Yıkık bina falan da var. Bayağı arabaya kadar gittik va. Evet arkadaşlar. Gideceğim. Sizin için ekstra güç yükselteceğim. Şunu yükselteceğim. Evet, maksimum oldu. Her şey maksimum oldu. Bir mesela ne yükseltebilirim, yorumlara yazın arkadaşlar. Arkadaşlar abone olup like atıp ve yorum e, bir de çan tuşunu tüm olarak açmanızı çok isterim. Evet arkadaşlar. elli abone olduğumuzda e, Roblox videosu çekeceğim. Evet arkadaşlar, yakıt bitti. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an turbo enerjiyi kullanıyorum. Aa, benzinim de varmış da. Benzinim de varmış. Çok az, çok az da olsa varmış. Ne diyoruz? Sağ. Ekstra güç yükselmiş arkadaşlar. Ne güzel ses kelimemizi kesin ya. Şimdi mi tutunuyor? Gitti ya. Hayvan zombiler yüz otuz dört zombi. Oy, bayağı iyi. Arkadaşlar siz, sırf e, siz, e, sizin için, bakın sizin için silah sniper'ı yükseltiyorum. Her şeyde maksimum oldu ha bayağı. Aa, bayağı hızlandık arkadaşlar. Hızımızdan geçilmiyor. Geronimo! İskender!
Evet arkadaşlar, şu an zırhımızın arka parçası bitiyor. Arkadaşlar, bir level daha oynayıp bırakmayı düşünüyorum. elli abone olduğumuzda Roblox oynayacağım. yirmi beş abone olduğumuzda Dive Hunter'ın diğer sürümünü oynayacağım. Ve bu videoya eğer yirmi beş like gelirse bunun birincisini oynayacağım arkadaşlar. Ve hikayesini de sizlere tanıtacağım. Eğer yirmi beş like gelirse. Ben size güveniyorum arkadaşlar. yedi kişilik bir aile olsak da zamanla büyüyeceği, yani büyüyeceğimize inanıyorum. Ama arkadaşlar lütfen abone olun ya. Arkadaşlar, ah, ah, ah. Nazlı. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hadi görüşürüz. Bay bay. Ve bay bay.